Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, L G S notlarında birinci hafta e, birinci ünitemizi işleyerek başlayacağız. Ünitemiz iki kısımda inceliyoruz. Bir, mevsimlerin oluşumu, iki, iklim ve hava olayları. Mevsimlerin oluşumunda arkadaşlar iki önemli etkenimiz var. Bunlardan birincisi dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi, yani şu hareketi arkadaşlar gösterdiğimiz dolanma hareketi. Bu dolanma hareketinde değişik tarihlerde gördüğünüz konumlarında evet, bulunması sebebiyle ne yapıyor? E, farklı ışınlar alıyor. Yeryüzüne farklı e, diklikte veya eğiklikte ışınlar geliyor. Bu şekilde yeryüzü çok ısınıyor ya da az ısınıyor. Çok ısındığı zaman da yaz mevsimini, az ışık aldığında, eğik ışık aldığında da kış mevsimini yaşıyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar dünyanın dönme ekseninin yirmi üç buçuk derece eğik olması da etkilidir. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar dünyamız geoid şeklinde kutuplardan basık bir şekli var. Küreye benziyor. Fakat bu şekil kutuplardan basık olduğu için bunun özel adı geoid şeklinde arkadaşlar. Evet, normalde bu şekilde bir dönme eksenimiz olması beklenirken arkadaşlar bizim dünyamız bu şekilde eğik bir düzlemde ne yapıyor? Dönüyor. Dolayısıyla arada bu şekilde yirmi üç buçuk derecelik bir ne oluyor? Dönme ekseninde bir e, eğiklik açısı meydana geliyor arkadaşlar. Burada çizdiğimiz siyah ile gösterdiğimiz dünyayı kuzey ve güney yarımküre olarak ikiye ayıran çizgimiz ekvator çizgisi. Yukarıda bulunan e, dönenceye, yani ekvator çizgisinin hemen üzerinde bulunan dönenceye yengeç dönencesi, kuzeydeki dönencenin adı yengeç dönencesi, alttaki güneydeki güney yarımküredeki e, dönencemizin ismi de oğlak dönencesi arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar çok fazla karşılaşacaksınız. O yüzden bunları iyice ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi dikkat edeceğimiz hususlardan bir, bir diğeri e, dünyanın e, güneş etrafında dolanması ve dönme ekseninin yirmi üç buçuk derece eğik olması dedik ki mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Bu iki etken arkadaşlar birlikte etkilidir. Yani bunlardan bir tanesi olsa yine e, mevsimler oluşur mu dersek hayır. İkisinin birlikte olması önemlidir, etkilidir arkadaşlar.
Evet, dikkat edelim buraya. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe olan yakınlığı veya uzaklığı çok fazla arkadaşlar etkili değildir. Hatta hiç etkili değildir. Dolayısıyla da testlerde ne yapacağız? Bu kelimeleri çok e, dikkatli takip edeceğiz. Dolayısıyla dünyanın güneşe yakın ya da uzak olmasının e, mevsimlerin oluşumunda herhangi bir etkisi yoktur. Yine şu resme baktığımızda güneşin pozisyonu e, dönme durumunda, e, dolanma durumunda pardon, bu şekildedir. Yani gördüğünüz gibi bu mesafe ve bu mesafe birbirine eşit değildir. Bu mesafe ile bu mesafe arasında yaklaşık beş milyon kilometrelik bir fark vardır. Dolayısıyla biz bu konumdayken kuzey yarımkürede ne bekleriz? Mesela yaz mevsimi olmasını bekleriz. Niye? Çünkü güneşe yakın dersiniz. Ama gerçekte öyle değil. Biz yirmi bir Aralık tarihinde ne yaşıyoruz? Kış mevsimi yaşıyoruz değil mi? Dolayısıyla dünyanın güneşe olan yakınlığı ya da uzaklığı mevsimlerin oluşumunda etkili değildir arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. İkinci kısımda görüşürüz.